Hakan Şükür içeride. Suat. Tugay. Hasan Şaş'a doğru. Arif ortada. Kaleye doğru ve gol! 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 Çok ilginç bir gol. Hasan Şaş golü atan oyuncu. Çok ilginç bir gol. Galatasaray 1-0 önde. Bir başka açı. Dakika 8'di. Hasan Şaş. Zdravkov baktı, top ağlara gitti. İşaretini henüz vermedi. Şimdi verdi. Popescu Tugay'a. Tugay kaleye vuracak. İkinci çalım. Pozisyon kaybolmak üzere. Yerden sağ kanada geldi. Şimdi orta. Hakan Şükür kafa ve Zdravkov. İkinci pozisyon ve gol. Gol gol Hasan Şaş. Hasan Şaş attı. 2-0 oldu. Hasan Şaş ilk yarıda son anlar 2-0. Galatasaray 2-0 önde. Çalan düdük ve ilk yarı sona eriyor. Tekrar izliyoruz. Hasan Şaş 2-0. 8 Hasan, 45 Hasan. Vugrinec'in golü İzmit'te Kocaelispor Trabzonspor maçı 1-1 oldu. Sergen savunmaya da çarptı ve gol oldu 2-1. Yanıldı Taffarel, 2-1 oldu. İstanbulspor maçı 2-1'e getiriyor. Araca çarpan Taffarel'in yanıldığı pozisyon. Şimdi pas Hakan'dan Tugay. Tugay sağ kanada. Hasan Şaş. Halilagiç geldi. Hakan Şükür'e doğru. Hakan kontrol etti. Geriye çıkarttı. Tugay yerden vurdu ve 3-1 oldu. 3-1 oldu, Tugay attı. Tugay'ın golü. Tugay'ın golü. Hakan Şükür. Tugay ayağının içi. Zdravkov topu ağlarda. Pas sol kanada Suat'a. Ümit atağa katıldı. Suat'tan sağ kanada. Hasan indirdi. Hasan kaleye baktı. Ceza sahasına girdi. Ortaya çıkarttı ve gol! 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 Hakan Şükür'ün golü. Hasan Şaş'tan bir asist daha. Hakan Şükür'den gol. Bir başka açı. Hasan Şaş bu maçın yıldızı. Suat. Galatasaray 4-1 maçı alıyor. Biraz sonra birlikteyiz.